Evet, Survivor Parkı'na geldik. Hvar Adası'nda Özgür, Deniz, Özgür Aras, Metin Deniz ve Efe Survivor'a katılacaklar.
36.
Sen bizimkiyle aynı almadın mı?
No, two times I'll pay and the other one he pays. Okay.
Bu yarı, bu bir saat mi aldın?
No problem.
Aynı sizin gibi.
48, but <laughs>
Aa, bekle gel bakayım.
you go to you go to sleep.
Niye böyle oldu?
I'm a captain.
Sıkıyor mu?
Yok iyi.
Evet.
Baba.
Ama ters takmışsın 7'yi.
Yes.
71'i.
Güzel oldu Efe. Esra teyze fotoğraf çeksin sana şu şey güneşe.
Anne.
Bakayım.
Takar mısın?
Efe geç
Takılmadı mı?
Üçümüz de. Geç oraya fotoğraf çeksin.
Baba.
Takacağız, tamamdır.
Just a second. Hey, just a second.
Okay.
Anneciğim ters taktın.
Gel yanıma.
Çocuklar bunları verin.
Git işte öyle.
Evet, Kaan turuncuyu ver yeşil tak.
Turuncuyu siz bir saatlik değil.
Babi.
Yeah.
Yarın.
Sen de ver bebeğim.
Heh.
Abi.
Renklerine göre değişiyor ya.
Siz tüm gün takacaksınız o yüzden.
Bu yarım günlükler. Evet.
38, 39, 40. Peş peşesiniz.
Evet. Gel bakalım. Tak aslan.
Sorry, but
I'm a captain.
<laughs> Captain of the team.
Ronaldo kaptan değil. Evet, Ronaldo kaptan.
Bak biri daha geldi Metin.
Sorry.
Biri daha geldi.
Yeah.
Ya. Bize kaldı dedik ki nazarımız değiyor.
Bir şey olmaz ya bir şey.
Anneciğim kalabalık daha güzel olur.
Batacak.
Babacım zaten tek başınıza siz olsanız eğlence olmaz ki.
Aynen öyle. Bak bazıları ayaklarına takmış.
Gözlüğümü almadım ama.
Gerek yok ya. Thank you.
Gerçekten. Bak bazıları ayağına takmış.
Evet.
Neyi? Tabii olur.
Siz kolda daha güzel duruyor bence.
Yani ama size düşmesin.
Bence kolda daha havalı.
Bence çok güzel. Eğer ama baktınız rahatsız ediyor, siz de takarsınız istediğiniz.
Herkes
Hadi gelin sizin burada resminizi de çekeyim.
Kolda daha iyi değil mi?
Şuraya falan mesela şu arada sökeceğiz. Evet.
Bacağınıza mı takmak istiyorsunuz siz de? Güneş seyrediyor. Karı koca hanım gidiyor ilerlere.
Aynen ve tek başıma gittim. Aha da ta buralara kadar <laughs> yüzdüm.
Şu arada beyaz boşluk var ya, boş gibi duruyor hani.
Evet.
Şu işte oraya kadar gittin işte.
Aynen. Yani şuraya kadar yüzdüm. Ki ben yüzmeyi sevmeyen bir insan olarak muhteşem bir su. Muhteşem. Nerede benim çocuklarım? Ha, Metin'i gördüm. Aha işte Metin. Nerede parmağım? İşte Metin bu. Kardeşi nerede kim bilir. Heh. Kardeşçiği de nerede benim parmağım? Aha da kardeşi de bu.
<laughs> Efe arada suya mı düştü?
<laughs> Evet, suya düştü, kaydı.
Zıplıyor.
Şimdi kalkmaya çalışıyor. Bakayım bir. <laughs>
Metin zaten oradan atlamış kenara yüzüyor.
Özgür. Özgür de bak bak kayıyor ve Cevdet.
Özgür nerede?
Abi de bak Efe'nin düştüğü yer var ya.
Ha tamam, evet.
Efe'ye bak, Kleopatra gibi yatıyor. Afrodit.
Kıyıya yüzen Metin değil mi? Kıyıya yüzen Metin.
Hayır. Özgür şimdi atladı.
Ha, ama şu kıyıda merdivenlere çıkan
Hayır, Metin Deniz değil. Metin Deniz şeyde dört dönüyor bak. Zım.
Ha, o zaman ben onu benzettim. Tamam. Evet, gördüm, şimdi gördüm.
Şurada dört dönen Metin Deniz.
Zıplama yerinde.
Evet canım. Ha, iki oğlum işte orada.
Kaptanlık kabuğundan kaçmışlar ikisi de.
Evet. Efe de ayakta.
Aynen. Efe çok güzel düştü orada. Bak gene düştü.
Orası çok eğlenceli herhalde.
Eğlenceli herhalde.
Yani bilerek ve eğlenceli bir şey.
Çalışırken düştürüyor.
Aha, bir yakışıklı gördüm. Aha, bu benim çocuğummuş. Allah'ım ya. Allah düştü. <laughs> Allah, oradan da düştü. Metin! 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 Aa, Metin de salıncakta. Burada da Efe var. Oo, Özgür'e bakın siz. Özgür!
Özgür Aras. Tabii ki beni duymuyor. Aman aman popona bir şey olmasın. Yavaş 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 geç. Metin de burada. Gördüm şimdi. Hoppa! Metin kaydı gitti. Hadi Özgür çık bakalım oradan. Özgür! Ama beni duymuyor. Efe güneşleniyor. Özgür! Metito'yu göremedim. Ya yok böyle bir su, yok böyle bir deniz. Çok özleyeceğim seni Hvar, çok. Özgür Aras! Dubrovnik'teki gibi ama şimdi aralarında Özgür Aras da var. Gel kocam. Nerede bakayım, dur. Çok yakından çekiyorum da bir dakika dur dur. Heh, şimdi tamam. Wow! Benim kocam o. Nerede bizimkiler?
Nasıl bak bak Özgür orada.
Heh. Metin bak yukarıda.
Özgür de orada.
Evet. Dedim Dubrovnik gibi.
Arkada.
Kaan var, Metin var. Özgür yeni eleman.
Kaan girdi mi?
Kaan orada. Efe çıkmış.
Efe mi çıkmış?
Şimdi videoya çekiyorum onları. Bakalım nasıl zıplayacak Özgür? Zıplayacak mı? Evet. Zıplamadı. Aşağıya iniyor. Hoppa düştü. Ama ben de elimden kaydı, çekemedim herhalde.
Orada gene ama. Yine düşmedi. Ya çok güzel ya.
Çok iyiydi ya.
Onu bizimkiler daha yapamıyorlar.
Çok güzeldi.
Tahmini Efe ben de bir saatlik Efe'ye de alayım dedim. O da geçti. Uyusunlar takılsınlar. Şimdi ben geçiyorum ya. Biraz duşumu falan alayım. Biraz dinleneceğim evde.
Tamam kardeşim. Tamam.
Sonra burada şey yaparız.
Okey, görüşürüz.
Allah gitti. Beni tuttu iki.
Ne oldu?
<laughs> Metin kaydı düştü, aşağı gidiyordu ta.
Vallahi gidiyordu oradan.
İyi.
O sarışın kadıncağız
Kızcağız yardım etti.
İyi.
kurtardı oğlumu.
Evet.
Sağ ol abla, sağ ol. Hırvatları seviyoruz.
Hop gitti.
Ve çektim. Bakalım Kaan atlayacak mı?
<laughs> Ya abi atlan atlıyor.
<laughs>
Çıkamadı oraya.
Ama o demişti ya.
Yavrum.
Benim atlayacağım kesin
Ben ilk önce alışayım dedi.
Evet.
değil diye.
Evet.
Şimdi kız orada bırakıyor, çıkmadı o.
Özgür bak bak Özgür kaydı şimdi.
Vallahi abla kurtardın oğlumu. Gidip öpeyim mi? Teşekkür etmek için.
Ne çok istersin.
He?
Git canım ya, ne olacak?
Teşekkür için ya.
Aynen öyle.
Kocası da beni atıyormuş orada. <laughs> Ben düşüyormuşum. Ya teşekkür ettik şurada. Hadi amca uçur şunu ya.
Metin çıktı.
İlle gelip sana bak fizik dersi vereceğim. Bak önde çocuğuna yakın yere atla. Bak o zaman ne güzel olacak. 45 derecelik açıyla ileri fırlar o çocuk. Ya kendine yakına değil.
Yetişemiyor. O kadar atlayamıyorlar. Atlama şeyleri az bence. <laughs> O kadar atlayabildiği için
En şişkin yere atlayınca daha iyi olacağını düşünüyorlar. Öyle değil.
Aha, Kaan da çıktı yukarıya.
Aha.
uğraşıyor şu an. Evet, çok maşallah.
Yok daha çıkmadı.
Ama var ya, oradan aşağıya bakınca insan vazgeçiyor. Neyse, Kaan bir adım daha yukarı çıktı mı?
Az önce sarıdan atlamıştı.
Zirveyi hedefliyor ama.
Şimdi yeşilden atlıyor ama.
Ha, evet.
<laughs>
Evet. <laughs> Az önce sarı basamaktaydı.
<laughs>
Kaan'a el sallıyorum ama bizi görmüyor.
Uuu, görmüyor. Şu an alıştırma yapıyor şu an. Acaba atlayabilir miyim?
Şimdi <laughs>
Son duamı edeyim. <laughs> Falan modunda.
bir denize bakıyor, bir kendi Aa, Özgür geliyor.
Bir de Metin'e bakıyor. Ulan bacak kadar çocuk atlıyor diyor. <laughs>
Teyze sağ olasın, ben de sana el sallıyorum.
Eyvah o el sallıyor bize. Vallahi biz o el sallıyormuştuk ama.
Aha, Efe de geldi.
Hadi bakalım zirve size çocuklar.
Yüksekten korkuyor mu Efe'ne? Efe'nin yükseklik korkusu var değil mi?
Efe de biraz şey yapar.
Ama Efe atladı oradan.
Ama atladı değil.
Yok ondan değil, tırmanışından anlarım ben yüksekten korkanı.
Ha.
Ben de böyle oluyorum çünkü.
Aynı aynı o da öyle.
<laughs> Tırmanırken bıttırı bıttırı korka korka.
Bende var aynı ondan geçmiş o. <laughs>
Benim için yükseğe çıkıp orada beklemek atlamaktan daha korkutucu.
Tabii orada beklemek
Ben orada kafamda neler kuruyorum o sırada.
Gerçekten ya ben orada bekleyemem. Evet.
40 kere düşüyorum,
çok
Uuu, ay.
ayağım kayıyor.
düşünüyorsun. Aha, aha Efe Kaan.
<laughs> Efe Kaan'ı itti.
Düştü resmen.
Kaan düştü ben de.
Ay.
Neyi uğradığını şaşırdı Kaan.
Arka.
Özgür de arkasına atladı hemen.
Evet.
Peki orada ayağa kalkmış mıydı?
Abisini kurtarmak için.
Görmedim o anı.
Hayır, hayır kaka.
Kalkamadan düştü o değil mi? Ay,
Evet.
<laughs> Kaan kaydı.
otururken.
Kaydı.
Haydi o.
Sonra bara gideriz.
<laughs> Ben göremedim.
<laughs> Bak Metin'in çıkış bak nasıl rahat.
Tam o sırada çekirdek almaya şey yapıyordum. Eğiliyordum ya.
Efe nasıl tedirgin ama Metin de yorulmuş artık götünü kaldıramıyor. <laughs>
<laughs>
Bak bak Efe yardım etti.
Hadi Efe yardım et. <laughs>
Bak bak hareketlere bak sen.
Oradan balıklama atladı ya. Aferin lan sana Metin.
Hadi Efe sen de atla da çekirdek yiyeceğim.
Hadi Efe çıkarsın Efe çıkarsın. O kadar ağırsın ya.
Efe yani nasıl tedirgin. Evet.
İnşallah ayağa kalkacak oradan.
Vallahi aynı ben de öyle olurdum kesin.
<laughs> Ben ayağa bile kalkamam.
Ben aynen.
<laughs> Oturduğum yerde atlarım ben.
Bak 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 bak. Bak bak.
Kendimi görüyorum şu an bak.
Ha, bak bak. Sallanıyordur Allah bilir o bana.
Duramıyor duramıyor orada duramıyor. Yok olmadı.
<laughs>
Vazgeçti.
Hiç gerek yok dedi.
İndi.
Tüh Efe. O kadar çıktım bir atlasana.
Şimdi orada ayağı bir kayacak düşecek.
Kaan'la Özgür geliyor. Özgür Kaan abisini elinden tutacak. Bak Özgür hiç korkmuyor.
Daha korkuyu bilmediği için küçükken daha
Ya da 7 yaşında da daha ne korkuyu bilmeyecek.
Hadi.
Özgür yüksekten korkmuyor. Baksana çıkışın şeyine.
ay Luna Park'ta dönme dolapta ayağa kalkıp yere bakıyordu Özgür benim.
Özgür korktuğu zaman vazgeçiyor zaten bak.
Ay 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 ay.
Kalbim ağzıma geliyor.
İşte belki öyle oluyor zaten insan. <laughs> Yani böyle bir düşecek diye ödü kopuyor. <laughs>
Şimdi şu köprüden geçmeye çalışıyorlar.
Ay, ay, çok komik.
Evet.
Hadi Özgür bu sefer başaracak. O Metin deniyor bu Metin bir kez başarmıştı ama öbür tarafından denerken.
Allah.
Ah olmadı.
Bira bitti bir tane.
Hadi canım.
Evet, 5 tane getirdik.
Çok içiyorsun Esra ya.
Bir tanesini ver.
Çok, çok, çok içiyorsun aşkım ya.
Allah nasıl düştüler.
Bir tane içilir mi kocacığım?
Sana sordum yeter mi dedim. Yeter ya dedin.
Ne bileyim bu kadar güzel olacağını vallahi ben bile tahmin etmemiştim ortamın ya.
Hı.
Bizim biramız totalde de bitti ha.
Çok güzel oldu baksana.
Bugün Hvar'a gidersek 12'li bira daha alalım.
Evet bitti. Evde bir tane var.
Maşallah bir iki tane üç alır. Daha yarını var bu işin.
Ay evet yarın da buradayız. Çok mutlu burada.
Baksana şu güzelliğe ya.
Bıraktım kendi kendine tabii.
Ama resmen bağladım kadını da. Öyle yazdım, böyle yazdım. Acındırdım, yol kenarındayız dedim. Kaldık buralarda dedim.
Canım benim ya. Hemen tamam dedi o da.
Vallahi sağ olsun.
Aha Özgür çıktı. Hadi Özgür.
Özgür zirvede mi?
Özgür az kaldı başaracaksın.
Yok ya, daha yolu uzun.
Yukarıda yukarıda hadi Özgür.
Daha yolu uzun. Oradan kayacak o geriye.
Hadi Özgür.
Ama Özgür pes etme.
Kesin kayacak o geriye.
Yoruldular artık tabii o yüzden. Güçleri de kalmadı. Bak gitti ya.
Hoppa.
Kaan çıkamıyor oraya.
<laughs> Kaan hiç ayakta durmak bile imkansız.
Kaan 3.
Ay çok komikti ya.
adımda kaydı.
Evet.
Balina gibi Kaan. <laughs> Gol atıyor.
Kaan Bey hani ben size köprü olayım diyor da bak.
Aynen, Kaan'ın kendi çıkma ümidi hiç yok.
Hiç yok.
Kaan sadece <laughs> lojistik destek veriyor çocuklara.
Bak bak evet <laughs> evet. Bak Metin'i tuttu.
Elini uzatıyor, ayağını uzatıyor. Kaymayan yer sağlıyor onlara. <laughs>
Hadi Metin, başaracaksın. Metin bir kere başarmıştı ama en başta.
Çok komikler ya.
Hadi. Hadi hayır geri dönme. Geri dönme.
Aa! <laughs> Kaan ellerini uzattı bak oradan.
Kenara sıkı tutun.
İtiyor onu.
Kenara sıkı tutun.
Eyvah gidiyor.
Tutunacak yer yok ya. <laughs>
<laughs>
Ay, ay olamaz.
Ay çok komikler.
Dikkat.
Allah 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 Allah.
<laughs>
<laughs>
Efe karın üstü olmaz, o iş çok tehlikeli.
Hiç ya.
Geleceğin konusu.
Tehlikeli. Yan, yan dönsene yavrum.
<laughs>
<laughs> Kaan'la Özgür ümidi kesti ya. Metin'i uçuracak.
Ha, şuradan zıplatacak, onu videoya çekecekti diyor Esra teyze.
Aynen.
Ondan evet. İşaret ediyor.
Ama şu arkadaş yabancı değil mi?
Aynen. Ablam seni kim uçuracak sanıyorsun sen?
Aynen.
Oturdun orada kim bekliyor acaba? Hey gidi yavrum.
Aynen, o sadece oturuyor orada.
Aa, in aşağı hadi. Allah olmadı.
Ulan Kaan. Balonu tutturamadın.
Kaan balonu patlatsam bir şey değil. <laughs> Hadi geç hemen Metin, geç. Kaptırma orayı. Heh, geç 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 geç. Özgür nerede? Özgür kim?
Orada idi. Zıplıyor bak.
Ha tamam. Gördüm.
Özgür de arkadaş bulmuş kendine.
Evet o zıplama yapıyor. Vallahi sevdi.
Bunlar yattığı yeri bilmeyecek mi?
Hem de nasıl vallahi.
Evet.
Kaan da gelemeyeceğini sanmıyorum akşam.
Kaan, Metito yolculuğu başlıyor.
Lo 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 lo.
Hadi ortaya atla, ileri atla, ileri.
Kaan! Kaan! Metin'e en yakın yere.
Uç uç.
Sarı uca.
Allah'ım olmuyor ya. Oğlum ortala ortala olmadı. Ortaya atlasana ya. Allah'ım ya.
<laughs>
İkisi de pisi pisine gitti niye?
Aynen.
<laughs> Ay çok komikler ama.
Allah kayma kayma.
Kaan çok güzel oturdu.
Sıkı tutun yavrum. Ortaya atla Kaan, ortaya.
Kaan atla atla.
<laughs>
Hoppa.
Oldu bu sefer.
Güzel.
Allah.
Oldu. Bravo.
Dur ben bunu da çekeyim de en azından yandan gidiyor. Eve gidiyor.
Efe akselot gibi. <laughs> Ay çok komik.
Mağaraların gizli hayvanatı.
Akselotum benim. Evet.
Nesli tükenme tehlikesi altındaki akselot sürünüyor.
Yalnız Efe'nin dur nerede o ayaklar var, kafayı şimdi gördüm.
Göbek üstü giderken sırt üstüne döndü.
<laughs>
Bunu askerde bile yapamazsın. <laughs> Ay çok keyifli.
Anam pantolonu mayo <laughs> mayo çıkmış yandan, onu düzel. <laughs>
Efe başarısız.
Efe'cim üzgünüm, oradan geriye gidemezsin.
Aa. <laughs> 40 numara elendin.
Şimdi topu Metin aldı. <laughs>
Adaya veda eden.
Adaya veda eden Efe'ye güle güle diyoruz.
<laughs> Ay bakalım.
Ay çok komikler ya.
Yalnız Barbaros Hayrettin Paşa gibi Efe, Kaan da.
<laughs> Kaan'a bakar mısın?
<laughs>
Adayı fethetmiş gibi eli belinde duruyor valla.
Aynen.
Metin de mi düştü?
Ay bayıldım ya. Evet, Metin de yok şu an.
<laughs> Geçen çocuk da
O da düştü.
Metin aynen yok.
düştü. Uçarak düştü.
Aynen ya.
Daha zor yani. Onların cüssesine göre ya ondan.
Acaba Metin'i kim birisi düşürecek mi?
Küçükler için aslında bu. Daha rahat. Heh. Hadi biri atlayıversin. Ay yavrum sen onu zor biraz düşürürsün ama. <laughs>
O siyah yapar ya. Baksana o siyah cipcan.
Yaz Metin olduğu yere yine yapışarak düştü.
Yapıştı düştü. Evet.
Özgür arkadaş bulmuş.
Efe pes etti.
Ha. Dedim ya, Özgür kendine yabancı arkadaş yaptı gene.
Ayakta durmayı başarınca Kaan. Vallahi. Bilekliği versin Kaan. Cevdet'e, Cevdet çıksın oraya. Öyle olmaz mı?
Efe değil mi o?
Efe. Küçük aksiyonum çıkıyor şimdi. <laughs>
Şimdi Özgür Aras ilk defa deniyor.
Evet.
Ama vazgeçti.
Yok yok, denemek istemedi, evet.
Evet, vazgeçti.
Yok hiç. Aa. Metin gelmek istedi ama. Ha, bu saatte.
Baba da
<laughs> Durmadan orada.
sahanın yanından Fatih Terim gibi komutlar vererek.
<laughs> Destek olmakta. Aynen.
Cevdet biraz daha yaklaşsan da bağırmadan orada da yapabilirdin aslında.
Evet, biraz daha yaklaşsa daha iyi olur. Metin düştü, yok.
Düştü.
Metin oradan çıkıyor.
Metin yok.
Allah geldi.
Ha, geldi orada.
Metin'cim başaramadı. Şimdi tekrar atacak oraya doğru.
Şimdi oldu. Gidiyor. Hayır.
Hayır.
Metin o yana doğru git. O yana doğru.
Hayır düştü.
Aa. Ama ya. Evet, şu anda Esra deneme yapacak. Bakalım Özgür ne kadar fırlayacak havalara. Wow, süper. Çok iyiydi.